Hı.
Beytin. Beytin.
Yes. Tamam.
K.
Heh.
B.
Kebi.
Kebi. Y. Ay. Kebi.
Ri. Heh.
Rin.
Evet, süper.
A.
Heh.
A. L.
Li.
L. A. L. Min.
Evet, Alimin.
Alimin.
Heh.
H. Ki. Mi.
Min.
Min.
Süper, devam. Evet, daha bir dakika, bir dakika olmuş daha. Heh.
C. B. Lin.
Yes.
Lin.
Hı.
S. Fi. Rin.
Aferin kız. 2 dakika 5 saniyede okudum bunun hepsini. 2 dakika 5 saniye. Ben 3 dakika demiştim. Aferin kız, çak.
Şimdi dur.
Hı. Sıfırla.
Okumaktan.
Tamam, sıfırla. Dur.
Bildiğim için başlat.
Hı.
Hu, hun. Ay, e, e, u, un.
Hı. Hı.
Bi, bi, bu, bün.
Bü.
Tü, tün. Sü, sün. Cü, cün. Hu, hun.
Hu. Hı.
Hu, hun. Du, dun. Zu, zun. Ra, ru, run. Zü, zün. Sü, sün. Şü, şün. So, sud.
Su, sun.
Su, sun.
Evet.
D, Du, dun.
Du.
Tı, tın.
Tun. Tu, tun. Hı.
Zu, zun. A, U, un.
Hı.
Gu, gun.
Gu,
Fu, fun. Gu, gun. Kü, kün. Lü, lün. Mü, mün. Nü, nün. Hü, hün. Hü, hün. Yü, yün.
Yes be.
Bu sefer kaç saniye?
1 dakika 6 saniyede. <laughs> Deli.